Bugünkü test aracım 25 yıl sonra tekrar hayata dönen, yollara çıkan Honda Prelude. Honda da diğer markalar gibi ikonik modellerini tekrar hayata döndürüyor. Bunlardan ilki Prelude oldu. 25 yıl önce üretimine son verilmişti. Eski versiyona göre 5 santim daha kısalmış. 4.5 metre uzunluğunda, aks mesafesi de 2.6 metre. Sürücü ve yolcu için çok geniş bir mekan var. Tabii arkada iki sıra daha koltuk var. Çok uzun süreli oturmak çok mümkün olamayacak gibi görünüyor. Zaten sportif bir otomobil, böyle bir aile otomobili gibi muamele görmesine de gerek yok diye düşünüyorum. Honda tasarımcıları planörden etkilenerek tasarlamışlar. Özellikle ön çizgide bunu görüyorsunuz. Gündüz farlarına bakıyor musunuz arkadaşlar? Planörün kanatlarını düşünün. Aynı işte gündüz farlarında böyle görüyoruz. Honda'nın logosunu görüyoruz. Kocaman bir şekilde görülüyor burada. Renk tabii çok efsane. Bu renkten Türkiye'ye gelmeyecek ama siz bence biraz ısrarcı olabilirsiniz. Bu otomobilin rengi bana göre çok iyi. Rakip olabilecek bazı otomobillerde bu renk de lansman rengi olarak kullanılıyor. Alpine A390 Türkiye'ye gelecek olan modellerden bir tanesi. Onun da lansman rengi bu. Belki de o yüzden tercih edilmedi diye düşünüyorum. 2026 yılında Türkiye'de satışa sunulacak ve sadece 30 adet gelecek. Siz de elinizi hızlı tutarsanız bu şanslı 30 kişiden bir tanesi olabilirsiniz. 19 inç jantlar var arkadaşlar. Kaliperlere bakın arkadaşlar. Gövde rengiyle aynı renk çok güzel durmuş. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Gizli kapı kolları var. Güzel bir ayrıntı. Şu tasarım çizgisini nasıl buluyorsunuz? Aracın ön tasarımı da arka tasarımı da birbirine göre çok iddialı arkadaşlar. Yani bazı insanlar bence ön tasarımına bayılacak. Bazıları da arka tasarımın çok daha iyi olduğunu söyleyecek. Boydan boya uzanan bir stop far grubu var. Honda yazısını hemen buraya koymuşlar. Elektrikli değil. Size söylediğim arka sıra koltuklar da burada arkadaşlar. İçine de şöyle hızlıca girelim. Hemen size anahtarı göstereyim. Normal klasik Honda anahtarlarından bir tanesi. Honda'nın diğer modellerinde de bulunan multimedya ekranı, iç mekandaki bazı özellikler de birbirine benziyor. Koltuklar sportif görüyorsunuz. Yan destekler gayet iyi. Vites seçici burada arkadaşlar. Spor otomobillere bayılırım açıkçası. Fakat sportif çizgi dışarıdan içeri girdiğinde beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Bunu açıkça söyleyebilirim. Test sürüşüne başlayalım. Bakalım sizler ne diyeceksiniz.
Evet Ufuk abi, Fransa'ya geldik. Daha önce bu otele gelmiştik diye hatırlıyorum.
Evet, genelde markalar böyle benzer yerleri seçiyorlar. Özellikle işte sonbahar, kış dönemi başladı. Havanın nispeten daha sıcak olduğu Nice ve Cannes arasında bir yerdeyiz.
50-60 kilometre otomobili kullandık. Size ilk yorumlarımızı yapmadan önce hep diyoruz tabii, yani biz otomobillere görüyoruz, öğreniyoruz, biniyoruz, hemen hissiyatımızı aktarıyoruz. Dolayısıyla hani çok uzun süredir otomobilde kullanıp kaçırdığımız notlar olabiliyor. Bazen öyle izleyiciler diyor ki abi bunu nasıl görmediniz? Bazen göremiyoruz, insanlık hali. Uzun bir süre bu otomobili kullanınca görürüz.
Yani evet, böyle sabahtan akşama 24 saatlik bir kullanımımız bizim de söz konusu olmuyor. Tüm dünyadan gelen basın mensupları gibi biz de yaklaşık bir 2-3 saat ancak otomobili deneyimliyoruz. Aslında bir anlamda sizlerle keşfediyoruz.
İlk izlenim diyorum o yüzden her zaman bunlara.
Evet, evet, evet.
Öncelikle şunu söyleyelim. Lütfen YouTube kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Soru, yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Bu arada Ufuk abi YouTube'da yeni bir şey çıktı. Tıpkı Instagram gibi, cooperation gibi collaboration yapabiliyorsun. Bunu da bu videoda deneyeceğiz arkadaşlar.
İyi, güzel.
Benim kanalıma üye olanlar Ufuk abi, Ufuk abinin kanalına üye olanlar da bana artık bir bakıverirsiniz.
Süper.
Şimdi Honda Prelude bir dönemin efsanesi. Bu otomobil 1978 yılında üretildiğinde hakikaten çok sükse yapmıştı. 4 jenerasyon geçirdi. Yaklaşık 25 yıldır da piyasada yok.
Ya evet, yani şimdi yeni moda diyorum ben. Volkan, senin görüşün ne bilmiyorum ama Honda da yeni modaya uydu. Çünkü başka markalar da işte Ford eski modellerini tekrar hayata geçirdi.
Evet. Caprice.
Renault 4'ü, Renault 5'i hayata geçirdi. Böyle bir akım var.
Tozlu raflardan tozu alıp
<laughs> Evet, bu akıma Honda da Prelude'le girdi ama Prelude gerçekten bu markanın, yani Honda'nın efsanevi modellerinden bir tanesi. Sportif bir tasarım bir kere.
tabii.
Değil mi? Yani insanı böyle heyecanlandıran bir otomobil. Sen biraz önce de söyledin, yani otomobile şöyle dışarıdan baktığında bir sürü şeyden etkilenmiş gibi görünüyor modelden. Biz de benzettik.
Evet.
Rengi işte ne bileyim Alpine'e ben benzettim. A390'a benziyor gibi. Sen Porsche'ye benzettin.
Stopları ben birazcık işte Porsche'ye benzettim.
Yani
Tek artık birbirine çok otomobiller benziyorlar. Yani bu arada izleyicilerimize o yorumları da alalım.
benziyorlar yani.
Yani siz herhangi bir şekilde tasarımla ilgili yorum yapmak ister misiniz? Bir şeye benzettiniz mi? Ya da otomobili beğendiniz mi? Bu yorumlarda öncelikle buluşalım. Biz böyle Fransa'da dağ yolları araştırırken şehrin içinde biraz kaybolduk gibi. <laughs> Bu arada şehrin içinde kaybolmak da aslında otomobilin ruhuna aykırı değil. Çünkü bu otomobil hibrit. Yani az önce mesela tamamen hibrit olarak, elektrikli olarak gidebiliyordum. Yani tıpkı bir CR-V kullanıcısı gibi, hibrit kullanıcısı gibi bu otomobilde de aynen yolu tamamen elektrikle gidebilmek mümkün. Çünkü hem elektrikli bir motor var hem de bildiğiniz konvansiyonel bir motor var.
Başka modellerde de bu motoru biz görebiliyoruz aslında, değil mi? Yani 2 litre değil belki ama yani teknolojisini, hibrit teknolojisini Honda'nın diğer markalarında da modellerinde de biz deneyimledik, gördük.
Evet, evet. Evet. Honda için çünkü hibrit gerçekten çok önemli. 3,5-4 milyon taneye yakın hibrit otomobil de üretmişler. Dün de onu gösteriyorlardı. Yani acayip de büyük pazar payı var. Ha, elektrikliye de yatırım yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Ama elektrik güçlü konvansiyonellere şu anda yatırım yapıyorlar daha fazla. Bu otomobilde aslında onu görüyoruz. 2 litre konvansiyonel motorun yanında 72 batarya hücreli bir elektrikli motor var.
Evet.
O kombinede de 184 beygir güç üretiyor.
Evet, yani bizle paylaştıkları toplam maksimum torkunu paylaşıyorlar. Söylediğin gibi beygir gücü olarak 184. Vay, güzel ses geldi. Elektrikli motorla birlikte içten yanmalı motorun verdiği maksimum tork da arkadaşlar 315 Nm. Sıfırdan 100'e bakıyorum ben, 8.2 saniyede çıkıyor. Maksimum hız da 188 olarak bırakılmış.
Yani şunu söyleyeyim, hani bu otomobil bir süper spor otomobil falan değil. Yani baştan onu size söyleyelim. Yani hakikaten böyle acayip güçlü 300-400 beygir, 0-100'ü 4 saniye 5 saniye bir otomobil değil. Bildiğiniz bir klasik bir otomobilin yenilenmiş, verimli hale getirilmiş versiyonu. Özellikle dün mühendisler de bundan çok söz ettiler. Hani 184 beygir sizin için az gelebilir gözünüze ama bizim tork eğrimiz çok iyi dediler. Her alanda otomobil böyle bir güzel bir atmosferik hissiyatını veriyor. Bir yandan da elektrik desteğiyle beraber verimli bir otomobil haline gelmiş. Özellikle bundan dem vurdular. Bunu anlatan kişi de Nürburgring'de 14 kere yarışmış. Yaklaşık 20 yıldır Honda'nın içerisinde. Ama yine şunu tekrarlıyorum. Honda kafası muhafazakar.
Muhafazakar mı diye. Evet, Japonlar genelde, Japonlar birazcık öyle.
Muhafazakar. Tabii. Yani o yüzden onlara öyle bakmak lazım. Bizim gibi düşünmüyorlar.
Evet. Yani tabii ki tasarım olarak baktığımızda gerçekten ben tasarımını beğendim. Yani ön ve arkası ikisi de iddialı.
Evet.
Yani hani bir otomobilin önü çok iddialı olur tasarımda. Kiminin de arkası ya da yan silüeti. Bunda ben her ikisini de çok beğendim. Otomobilin hissiyatı içine bindiğinde o sportifliği karşılamıyor.
Senden önce Civic'in içine de bindim. Çok benzer var. Birazcık daha farklı.
Yani şimdi şu multimedya ekranını biz biliyoruz zaten yani hani Civic'te.
Evet.
Bu konuda da büyük eleştiri de yapmayacağım. Çünkü hakikaten tasarım, yani Japon markaların düşüncesi birazcık daha farklı. Yani daha böyle oyuncaklı, sportif çizgiye sahip. Ya şu direksiyon. Mesela sen biraz direksiyonu sevdin. Yani kötü değil, hakikaten değil.
Kötü değil. Evet.
Ama ben burada biraz daha böyle hani 25 yıl sonra dönmüş bir otomobil için daha böyle sportif çizgiye sahip, daha küçük, eğlenceli bir şey hissederdim.
Daha küçük değil mi? Sen söylediğinde ben de uzaktan şey gördüm de yani direksiyon bir tık daha küçük olsa daha fena olmayabilirmiş. Ama yine bir motor spor listesinde tam ortada böyle güzel bir bakın çizgisini de koymuşlar.
Ha, evet.
Bu da güzel mavi dikişleri de var. Bunlar güzel.
Tabii arkadaşlar bu söylediklerimiz biraz kozmetik, biraz estetik anlamda, şimdi görsel anlamda ama otomobilin gerçekten hani bu söyledikleri iddiaları, işte kaç tane drive mode var, sürüş mod?
Tabii. 4.
4 bir tane hemen söyleyeyim.
Comfort, GT, Sport, Individual.
Comfort, Sport S Shift mi bu?
Evet. Yani otomobil tabii daha dinamik.
S büyük ihtimalle sportif Shift.
Tabii tabii. Çok daha dinamik, çok daha verimli hissettiriyor otomobili kullanırken de. Özellikle performansını doruklarında ulaştırdı kısmı o. Otomobilin dün özellikle mühendislik anlamında anlattılar. Kamber kaslar açılarını çok güzel ayarlamışlar. Viraj içerisinde otomobilin yamalı ivmelenmesine dikkat etmişler. Koltukları çok özel olarak tasarlamışlar.
Koltuklar çok iyi ama. Ne diyorsun?
Çok iyi değil mi?
O yan destekler hakikaten çok iyi.
Bayıldım. Bayıldım. Yani görsel anlamda iyi olmasının yanı sıra mühendislik anlamda da çok böyle belli destekleyici bir şekilde yapmışlar.
Koltuklar derken hemen unutmadan gördüm. Koltuk ısıtma da var her iki tarafta da.
Koltuk ısıtma onları da söyleyelim artık yani. Artık yani otomobiller her şey iç içe girdi.
<laughs>
Ben bu otomobilde bir vallahi kabrio istedim ya. Ha?
Çok iyi olurdu. Cam tavan, kabriyo da çok güzel olurdu.
Bir cam tavan lazım bize.
Metal tavan çok çok inanılmaz olurdu bu.
Bize burada bir şey lazım.
Hakikaten olurdu. Bize lütfen dinleyin bizi Hondacılar.
Bir de bence bu maviyi getirin.
Evet, mavi çok güzel hakikaten.
Vallahi maviyi getirin. Yani başka markalarda var diye getirmemezlik yapmayın.
<laughs>
Türkiye'yi beyaz ve gri şeyinden de kurtarın. Rica ediyorum. Bu arada grisi de çok güzel. Onu da bir kere daha dün lansmanda gördüm. Bunu da söyleyelim.
Şu dikişler falan da bak yine buradaki şeyi premium böyle bir hava veriyor. Güzel çizgiler. Şurada kullanılan malzeme nubuk gibi ama nubuk değil, başka.
Evet, tatlı bir böyle
Tam ortada da böyle bir şey var.
cep telefonu şarj ünitesi orası.
Şarj ünitesi var. O birazcık böyle dibe doğru değerlendirmek istemişler hani yer kazanmak için. Ama biraz böyle cep telefonu koymak çıkartmak biraz sıkıntılı burada. Bu da sesimiz.
Ses fena değil ya, böyle tatlı bir ya bir işte o atmosferik motorları artık unuttuğumuz için böyle motor sesi duyunca böyle ağzımız açılıyor, ha ses var falan diye.
Evet. <laughs>
Yani o yüzden bazen suratımda saçma tepkiler <laughs> görüyorsanız gayet sıradan, doğal.
Hakikaten iyi söyledin. Evet, evet. Yani bizi mazur görün hakikaten, yani son dönemde en çok kullandığımız otomobiller elektrikli otomobiller oluyor.
Ben bagajına şaşırdım otomobilin. Bayağı şey gözüküyor yani, yeterli gözüküyor. Ama mesela şimdi bak koltuk ayarı manuel. Direksiyon derinlik ayarı manuel.
Evet.
Şimdi aslında bir yandan hani premium premium hissiyatı diyoruz ama ya bunlar elektrikli olmalı bence artık.
Evet.
Yani elektrikli şunları da yapıverseler ya en azından bizim gibi ülkelerde bunlar seviliyor. Ha belki Japonlar için hiçbir şey ifade etmiyordur ama yani Türkiye'de bu otomobil burada koltuk ayarını insan öyle ister.
Yani Türkiye'de müşterilerin çoğu bunu bir seçim olarak değil, eksiklik olarak görür.
İster yani. Tabii tabii.
Yani Avrupa'daki birçok insan da belki böyle düşünmeyebilir.
Umursamayabilirler diyeceğim ama Japonlar bu konuda şeyler. Yani mekanik düşünüyorlar. Birazcık da Avrupalı gibi düşünseler daha güzel olur.
<laughs>
Arka koltuklara bir oturdum. Geçmesi biraz tabii zor oluyor bizim gibi boylar için.
Sen güzel otur.
Ben biraz oturdum. Şurada böyle çok tatlı bir şey yapmışlar. Deriyle böyle kemeri de arasından geçirebileceğin tatlı bir alan.
Ondan sonra ince bir dokunuş. Bunun yanı...
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Sen bayağı bir geridesin. Yani normal mi senin şu anda oturuşun?
Tabii bak al.
Normal değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi şuraya çok uzun boylu bir insan oturamaz.
Oturamaz. Yani bu şey biliyorsun hani şuradan şuraya bir çocuğu bırakayım. İşte iki arkadaş şu anda işte geçerken sizi evinize bırakayım. 5 dakikalık yol, 10 dakikalık yol. Hani arka koltuğum var mı? Var.
Dizleri mutlaka diğer ön koltuğa.
Değer. Yani eğer 1.50 boyunda değilse değer.
<laughs> Evet.
Şu mesela bakın bu çok tatlı, bunu çok beğendim. Petek formunda bir havalandırma ızgarası var. Güzel de gözüküyor. Yine multimedya ekranı Apple CarPlay falan uyumlu ama yani daha iyi bir gösterge ekranı yapabilirlermiş bence. O öyle bir eleştirim olsun. Özellikle navigasyonda artık pek çok marka çağ atladı. Bu birazcık daha basit kaldı diyebilirim. Biraz basit hissettiriyor. Bu arada geçtiğimiz yolların bazılarında süper ünlülerin oturduğu evler falan var böyle Elton John'un şunun bunun.
Bence
Hani öyle yerlerde. Biz yollar arasında biraz sıkışırken geri görüş kamerasını bir denedik. Biraz netlik problemini gördüm. Yani daha net bir geri görüş kamerası olsaymış daha da iyi olurmuş. Yani hani bunlar artık çözülür eleştiriler. Şimdi açıkçası atıyorum bir makyajla bir update'le falan çözülüyor. Ama yani olsa neden olmasın? Ben her zaman öyle diyorum.
gösterge ekranında yani bu daha farklı olabilirdi ama tabii ki markalar şöyle düşünüyor arkadaşlar. Zaten var elimde bir şey.
Zaten var.
Yani alayım onu kullanayım. Yani bunun için zaten az sayıda üreteceğim.
Ama ayrışamıyorsun işte o zaman da.
Yani ama işte yani buraya daha sportif bir gösterge paneli, daha küçük bir panel olabilir mi? Olabilir yani hani.
Olur tabii olur. Belki entegre bir panel.
Yani benim gözüme
Yani ben şunlardan hoşlanmıyorum. Böyle böyle ortada duran. Birazcık daha böyle entegre bir panel olsa ne bileyim daha iyi olabilir. Yani diyoruz her zaman bunlar şey düzeltilebilir, yapılabilir ya da kişiden kişiye değişebilir şeyler ama biz tabii çok otomobillerle iç içe olduğumuz için hani yenilikleri görüyoruz hemen böyle aradan böyle bir tatlı tatlı sesler çıkıyor otomobilden ya. Ara hızlanmaları falan güzel.
süspansiyonlar için ne diyorsun? Biliyorsun Civic Type R
Süspansiyonları bir kere daha dışarıda evet söylemiştik. Civic Type R'ın süspansiyonlarını kullanmışlar.
oradan almış. O da zaten başarılı yani. Çok başarılı bir.
Tabii çok dinamik bir otomobil. Özellikle pistte falan da çok iyi. Yani 19 inçlik jantlar var. Üstünde Continental lastikler gördüm. Yani otomobilin genel performansı ki biz gelirken birazcık da otoyolda da kullandık. Oldukça iyi. Yani yeterli. Hani şunu söyleyeyim. Bu otomobil hani bir tekrar ediyorum. Süper spor hisli, acayip hisli, çok hızlı bir otomobil değil. Bu kuvvetli, torku bence yeterli. Hani böyle dış tasarımı oldukça çekici.
Çok güzel.
Bir de aynen bir de Honda tutkunlarında böyle koleksiyonunda olması gereken bir otomobil. Ya da garajınızda olsa böyle güzel, bakarsınız mutlu olursunuz. Ama tekrar ediyorum yani böyle artık elektrikli otomobiller bizim öyle bir şirazemizi kaydırdılar ki her otomobil 200 beygir, her otomobil 250 beygir. Hani artık 184 falan deyince insanlar biraz böyle burun kıvırıyor. Bir yalan yok yani.
Bu araç eskisine yani eski versiyona göre 5 santim daha kısalmış.
4,5 metre uzunluğuna sahip.
Evet.
2.6 metrede şey var, aks mesafesi var.
Denge mesafesi.
Zaten içerisi daha konforlu dedikleri de bu olsa gerek. 100 kilometrede 5.2 litre gibi bir yakıt tüketimi söylüyor.
Ona da şimdi bakalım.
Yani o biraz 5.2 bana biraz düşük gibi geldi. 2 litrelik bir motor. Hibritten kaynaklanıyor tabii ki ama şehir içinde büyük ihtimalle verdikleri rakam.
Yani 7 litre falan gitse muazzam olur. Şu anda vallahi 6.1.
6.1 avaraj. Çok iyi. Geri aldım sözümü arkadaşlar. <laughs> Geri aldım.
<laughs> Yani hiç fena değil ha. Değil mi?
Güzel, evet.
Sürekli EV moduna gidiyoruz.
Ha, evet.
Sürekli kendi kendini şarj ediyor. Sürekli EV batarya doluyor. Bakın yani 6.1 2 litre benzinli bir otomobil için hakikaten iyi bir rakammış. Bu arada tabii otomobilde burada kulakçıklar var ama bu kulakçıklar deselerasyon, akselerasyon değil.
Ha,
Bu bildiğin bataryayı ne kadar daha fazla beslerim, ne kadar beslemem onu gösteriyor. Yani şu anda acayip bir şekilde rejeneratif gidiyor. Baksana tamamen elektrikli gidiyoruz abi bütün yolu. Bak çok enteresanmış. Bunu bayağı iyi başarmışlar ya. Abi bir kere daha tüketimi bir düşürdüm 5'lere. Birazcık da gazladım. Şu anda 7.8 litre çıktı. Yani hani hakikaten diyorum emekli gibi de gidebilirsiniz. Azıcık böyle gazlaya gazlaya da gidebilirsiniz. Vites seçimlerinde böyle otomobile uyumlu yapmışlar. Böyle aradaki böyle boşluk falan filan vitesi geçiyor.
evet.
Sorunsuz bir şekilde geçiyor.
Yol tutuşu da güzel. Yani
Yol tutuş, evet, direksiyon hissiyatı güzel. Dün özellikle mesela şey söylediler. Apex'lere dikkat edin falan filan, böyle güzel kayıyor otomobil içerisinde, çok güzel kafadan içeri giriyor diye. Onu hissedebiliyorsun. Yani üzerinden Japonlar oynamışlar bu otomobili.
evet, Volkan otomobille ilgili tüm detayları anlatmaya gayret ettik.
Evet, dilimiz döndüğünce
Eksik bir şey kaldıysa sorularda sorabilirsiniz.
sorun. İstanbul'da bir daha kullanacağız bu arabayı.
Elimizden bir de sadece 30 tane geliyor. Ocak ayında satışa sunuluyor. Eğer gerçek bir Honda severseniz şimdiden ön siparişinizi hazırlayın. Çünkü yıl içinde gelip gelmeyeceği de belli değil.
Tabii 30 dersin 20 de gelebilir, onu bilemeyiz.
<laughs>
Çünkü 20 ile 30 dediler, biz iyimser 30 dedik size.
Evet. Elinizi çabuk tutun yani.
Yani garajında koyacaksanız beklemeyin, oyalanmayın.
Dolayısıyla <laughs> işin özü.
Özellikle eski Prelude kullanıcılarının da yorumlarında heyecanla bekliyorum. Biz Ufuk abiyle birlikte Fransa'dan size veda ediyoruz. Kanallarımıza abone olmayı, soru, yorum ve görüşlerinizi lütfen bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.